Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Dün böyle biraz hızlı kesip geçmiştik. Kusura bakmayın. Dediğim gibi bir yemeğe misafir olarak katılmak durumundaydık. Bundan dolayı dünkü videomuzu da böyle Viop falan konuşamadık ama bugün tam anlamıyla yeniden buradayız. Ve zaten yarını da tabii özellikle yarın çok önemli. Yarınki videomuzu da yapıp artık pazar günü tekrardan buluşuyor olacağız. Öncelikle videomuza başlamadan önce tekrardan hatırlatalım. Bizleri beğenilerinizle destekleyebilirseniz çok mutlu oluruz. Videolarımızın altında inanın zor bir şey istemiyoruz. Hani videoyu izlerken şöyle telefonda dahi izlerken bir ekrana tıklarsanız sol altta hemen çıkacak zaten beğen tuşu. Ya da bilgisayar üzerinden izleyenler varsa da hemen videoyu aşağıya kaydırarak bizlere destek olabilirler. Burada da sizlerden desteklerinizi bekliyoruz diyelim. Evet, endeksimiz %0.96'lık bir yükselişle günü 10.586 puandan tamamlamış oldu. Peki ne oldu bugün? 168 milyar TL'lik bir hacim gerçekleşti. Bir nebze iyi. Yani bunu söyleyebiliriz. Fena değil diyelim artık. 370 milyon TL'ye yakın bir para girişi oldu. Yani bu aslında yine çok hakkını verdiğimiz bir gün değildi. En iyi alıcımız <clears throat> Tera ve diğer oldu. En iyi satıcımız diğer oldu. Bank of America gördüğünüz gibi ortadan yeniden yok oldu arkadaşlar. Gün boyu yine sattı. Gün sonunda yine yok oldu. Yani bu adam artık herhalde bilmiyorum da 4-5 ay oldu mu 6 ay oldu mu belki daha bile fazla. Sürekli aynı oyunu oynuyoruz yani başka yapacak bir şey bulamıyor herhalde. Gün boyu sat sat sat, dipten al, yukarıda %1'den ertesi gün sat. Yani hep hep aynı şey bütün gün. <clears throat> Burada diğerin 1.02 milyar TL'lik alımın sonrasındaki zaten en iyi alıcı Tera oldu ama 1.17 milyar TL'lik alım yaptı. Ak Yatırım 430 milyon, HSBC 370 milyon, Ünlü 360 milyon, Ziraat 360 milyon TL'lik alımlar gösterdiler. Yani dişe dokunur hiçbir şey yok. Yani şunu çıkarın, Tera'yı buradan çıkarın, hiç bakmayın buna. Yani siz şu anda bu tabloda aa bu %1'lik yükseliş yaklaşık olarak ne güzel de desteklenmiş ya dediğiniz hiçbir şey bulamazsınız pastada. Hemen sağ tarafa geçtiğimizde 2.10 milyar TL'lik diğerinin satışı sonrası A1 Kapital 425 milyon, Garanti 360 milyon, QNB 350 milyon, Info 260 milyon ve Investaz'da 220 milyon TL'lik satışlarla günü bitirmiş oldular. Yine de adettendir. Hadi bir bakalım. A1 Kapital ve Tera ne yapmış? A1 Kapital en iyi kurum satıcı olarak yerini almıştı. Düşük bir rakam zaten ama en çok Peker Gayrimenkul'den satmış 210 milyon TL, Safkar'dan 63 milyon, Petkim 56 milyon, RAL HY 53 milyon, Ve Konka'dan da 36,5 milyon TL'lik satışlar göstermiş. Tera ne almış peki? 550 milyon Peker Gayrimenkul almış. Akbank hissesi hayret. Tera büyükleri de almış bu sefer ilk defa. Akbank'tan 157 milyon, Tera kendi hissesi Tera'dan 143 milyon, Euren'den 103 milyon ve İzenerji'den de 69 milyon TL'lik alımlarla günü bitirmişler diyebiliriz. Pastada konuşulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani şu pastaya yorum yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sadece tek burada önemli, hani güzel gözükebilen HSBC'nin ve <clears throat> daha çok aslında ünlünün alımları üzerinden değerlendirebiliriz. Şimdi hemen Viop'umuza geçelim. Viop ne yapmış bir ona bakalım. Zaten bugün de çok konuşulacak bir şey yok. En iyi longçumuz <clears throat> diğer olmuş 6744. En iyi shortçu da iş yatırım olmuş. 11.448 adet kontrat daha eklemiş. Diğer yine en azından 5900 tane kontrat açmış. Burada Bank of'u görmüyoruz. Yani demek ki çok bir işlem yapmadı. HSBC'nin 3600 tane daha long eklediği var. Görünürde Yapı Kredi'nin 3000 kontrat daha eklediğini gördük. TEB 3000 kontrat long kapatmış. Yani pasta geneli iş yatırım üzerinde dönmüş bugün. Aslında bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani aslında fark ettiyseniz bugünü, yani burada da çok bir şey yok. Bakın şuradaki rakamlardan bile anlarsınız zaten. %75'e %78, yani çok bir ciddi bir hareket de yok. Aynı şekilde aracı kurum dağılımımızda da çok bir hareket yok. Yani ortada BOFA yok. Hiçbir şekilde piyasa yapıcı dediğimiz iş yatırımı yok ortada. Yani sanki biraz böyle yarın bekleniyormuş gibi bir hava var şu anda. Biraz büyük kurumlar sanki bunu bekleyecekler. Yarın canını okuyacaklar ya da hadi başlıyoruz diyecekler yeniden. Biraz hava sanki böyle esiyor. Evet, Viop tarafına geldiğimizde bu diğerin birazcık dünkünden de gelen katkısıyla yeniden Viop'ta longçular öne geçti. Yine çok ufak %2 bandında öndeyiz. %93.40, %91.17 de short. En iyi longçu TEB olarak devam ediyoruz. 186 bin kontrat taşımaya devam ediyor. Yapı Kredi gelmeye başladı yavaş yavaş. 55 bin kontrat, 20 bin kontrat da diğer taşıyor. Hemen short'a geçtiğimizde iş yatırım 130 bin kontrata yakın, Bank of America 110 bin kontrat civarında pozisyon taşıyor short'ta ve 27 bin kontrat etrafında da diğerin dolaştığını görebiliyoruz diyebiliriz. Şimdi bu hareket oldu bitti, her şeyi sona erdirdi mi? Şimdi burada dün de aslında konuşmuştuk. Yani bu bir kalkış hareketinin mumu normalde. Yani düşüş bitti demenin mumu. Ama biz buradan böyle bir hareket de yapabiliriz demiştik nitekim ama Burada biz yine de piyasaya şu anda güvenmiyoruz. Ben güvenmiyorum. Nedenine gelecek olursak. Şimdi yarın olası bir şekilde diyelim ki 200 baz puan indirim geldi. 250 geldi. Bu sefer önümüzde 15 Eylül var. Yani şunu fiyatlamak isteyenler yeniden bizim başımıza gelip ekşiyebilir. Bunu bilmiyoruz. Şimdi bunlar hala tepki ne yazık ki arkadaşlar. Bunlar bir şeyin bittiğini gösteren bize mumlar değil veya hareketler değil. Neden tepki? Birincisi bu işin tepkiden çıktığını görmek için şuradaki bu bizim kırdığımız ve düşen trendin içine girdiğimiz trendi yeniden yukarı atmamız lazım. Birinci önceliğimiz bu. Yani biz hem 55 günlük otomatik olarak biz zaten trendi geçtiğimizde bunun üzerine çıkacağımız için trendin yukarısına geçmek bizim için şu anda evet ölü toprağını biraz biraz arkada bırakıyoruz dememiz için bir sebep. Ama bu şu da demek değil. Şimdi bunu yarın diyelim ki yaşadık, bu algıya kapılmayın diye söylüyorum. Geldik yarın şöyle bir yeşil mum kapattık. Yani kapanışımız burada. Trendin üstüne çıktık, bir şekilde kaldık. Ama bu hemen yine bitti demek değil. Bakın dikkat edin lütfen. Buraya bizim yerleşmemiz lazım. Yani birinciyi kapattık, ikinciyi kapatacağız, üçüncüyü kapatacağız. Ondan sonra artık diyeceğiz ki evet tamam. Burada artık biz yeni bir rota mı oluşturmaya çalışıyoruz yeniden diyebiliriz. Bunun dışında hani hatırlar mısınız? Hatta ben Suwen için hep söylüyordum. Bir bant var. Şimdi zaten yine bakacağız. Bunun arasında sekiyor ve şurayı geçene kadar benim için hiçbir anlamı yok o hareketlerin demiştim. Aynısı şu an benim için endekste de var. Burayı geçene kadar kendini yırtabilir. Burayı geçip üstünde kalamadıktan sonra ne istiyorsa yapabilir. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor şu an endeksin yaptığı hareket. Şimdi birincisi neden bugün özelinde konuşalım. Bana hiçbir şey ifade etmiyor. Şimdi zaten yarın faiz indirimi bir şekilde 200 de olsa gelecek. Zaten bunu biliyoruz. Yani burada şu anda hani pas geçer diyebilen yoktur diye düşünüyorum. Ya da böyle bir düşüncesi olan yoktur. %99.9 zaten bir faiz indirimi gelecek. Hadi mucizelere bırakalım. Bu gece bir şey olmasına bırakalım o payı da. Şimdi buradan gelecek olan faiz indirimin özeline baktığınızda bugün nereye aldılar? XY UZO, BIST 100'ün içindeki kalan 70 hisse eksi, X tüm Y yan tahtalar eksi, bist 30 %1.30, bist 100 bundan dolayı %1. Alınan tek bir sektör vardı. Açık konuşalım. Bankalar. Başka hiçbir şey alınmadı. Ha şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya bankalar gitmeden zaten bu endeks zirveler yapamaz. Buna kesinlikle katılıyorum. Çünkü büyük ağırlığı olan ve bu hisselerin de bir şekilde bu rallinin içinde zaten bizi götürmesi gereken hisseler. Ama şimdi bugünkü yapılan hareket beni tatmin etmiyor. Neden etmiyor? Zaten yarın faiz indirimi var. Faiz indirimi otomatik olarak bankalara bir şekilde yarayacak diyeceğiz. Ve gidip de bu kurumların bunu şu anda alması ve endeksi %1'e getirmesi benim için hiç şaşırtıcı bir şey değil. Ha, bu şöyle olsaydı, biz X tüm Y'de burası %1 yaparken örneğin 0.80'ler 0.75'ler yapsaydık ya da %1.10'lar yapsaydık.
XY UZO aynı şekilde %1'e yakın olsaydı, X30 yine %1,5 olsun. Buralar yine %1, 1,10, 0,96'da kalsaydı, yani bu yükseliş aslında piyasanın geneline yayılabilseydi, özellikle sanayiyi içine alabilecek şekilde, o zaman derdim ki aa tamam, hani güzel. Yani bu arada sanayi endeksi de pozitif taraftaydı. Ama bankacılık kadar değildi ya da normal bir endeks kadar değildi. O zaman derdim ki hani tamam ya, evet, hani yarın faiz indirim var, muhtemelen beklentinin olasılığı bir şey karşılanacak ya da belki üstü mü gelecek ya da üstü gelmese de piyasa en kötüyü fiyatladığını düşünüp buradan yürümeye mi devam edecek diyebilirdim. Ama buradan kalkıp buraları kıra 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 böyle şu tabloyla gitmenin, şu üçünü göstereyim, hiç kimseye faydası yok. Yine hatırlatalım, yine söyleyelim. Şurada kimsenin para kazanmadığı gibi şuradaki gidişte 11.252 ilk zirvemize giderken bakın şuradan 9900'den 11.200'e geldik, kimse para kazanmadı. Yani illaki kazanmıştır da hani onu demek istemiyorum, yani bankacılık kadar kazanmadı. Sadece bankaları alıyorlardı. Bir de BİMAŞ'ı tutturmuşlardı. Bank of America BİMAŞ'ı sürüyordu sürekli. Hatırlayın, bist 30 29 tane kağıt eksi oluyordu. BİMAŞ tek başına artı 4 oluyordu. Endeks %0 eksi 10 oluyordu. Ya böyle böyle ya da artı 1 gözüküyordu endeks. BİMAŞ %7'ler falan yapıyordu. Bir tane de iki tane de banka atıyorlardı içine. Hop biz bir anda %1'deyiz. BIST 30'un kalan 25 tane kağıdına bakıyorsunuz eksilerde, X tüm Y eksilerde, UZO'lar eksilerde. Yani hiç kimse gitmeden 2 tane hisseyle, 5 tane hisseyle bunu çok rahat organize edebilmişlerdi. Şimdi o yüzden benim burayı geçip sadece bankacılıkla burayı da götürecekse bu yine güvenli bir şey değil. Çünkü bankaları çaktıkları zaman da çok sert çakıyorlar bir de. Yani buradan siz %1,5, 1,5, 1,5 gidersiniz. Bir gün bir çakarlar %6 bizi geçen gün çaktıkları gibi. Bir anda bunu yaşarız işte. Olduğumuz yere hop yeniden geri döneriz. O yüzden burada bir faiz indirimi fiyatlaması olacaksa tabii ki de bankalar öncülüğünde gerçekleşecektir bu. Ama bunun kesinlikle yanına sanayi endeksin dahil olması lazım arkadaşlar. Bakın holding de demiyorum. Biz endeksin yeni rekorlarını sanayi girmeden ne yazık ki yapsak da kimsenin işine yarayacak şekilde yapamayacağız bu zirveleri. Bizim gittiğimiz 18.000'e gitsek de biz buradan sadece bankalar gidiyorsa yine kimseye para kazandırmayacak. Sadece 3 tane kağıt gidiyorsa yine kimseye para kazandırmayacak. Endeksin en büyük rallileri, endeksin her zaman devamlılığı sağlanan rallileri, daha doğrusu en büyükleri demeyeyim. Yani kalktık gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şöyle düşünelim yani. Küçük düzeltme gittim 10 gün daha. Küçük 3 günlük 4 günlük bir düzeltme gittim 10 gün daha. Küçük düzeltme gittim 10 gün daha. Genellikle böyle hareketler hep sanayinin işin içine girdiği zamanlar olur. Yani o yüzden bizim sağlıklı böyle daha az hırpalayıcı döneme geçebilmemiz için kesinlikle bu faiz indiriminin bir şekilde artık sanayi tarafta da hareket yaratması gerekiyor. Yoksa yine dediğim gibi ben açık söyleyeyim, bankacılıkla giden endeksten hiçbir şey beklemeyin. Hiçbir şey olmayacak. Ve bugünkü yapılan hareketi de ben o yüzden çok yani bitti bu iş, tamam hadi dönüyoruz, yarın da faiz indirimi geliyor, uçarız kaçarız diyebileceğim bir hareket olarak değerlendirmiyorum. Umarım tabii ki de beklentinin de üzerinde bir faiz açıklanır indirim olarak. Biz buraları da güzel bir şekilde kırarız, hacimli geçeriz. Bu genel olarak piyasaya da yansır. O zaman tabii ki deriz ki yani ne güzel oldu. Tamam, dün de bunun demek ki sinyalini vermişler. Bugün de hepsini işin içine kattılar ve ne güzel bir yükseliş yaptık. Artık bir şeyler acaba arkada kaldı mı, en kötü fiyatlandı mı diyebiliriz. Ama dediğim gibi şu trend geçilene kadar ilk etapta benim için yapılan hiçbir hareketin burada hiçbir mahiyeti yok. Buraya düşürsün, buradan %4 alsın, buraya getirsin. Geçemediği sürece günlük kazançlar dışında, trade kazançlarınız dışında, yani gün içi trade'leriniz dışında daha doğrusu hiçbir şey sizlere sağlamayacaktır. Evet, destek olarak hadi bir bakalım. Destek direnci konuşalım. Desteğimiz hani burası dediğim gibi çok çalışmaz ama yine de söyleyelim 10.500. Destek olarak diğer seviyemiz 10.400. Direnç olarak konuşacağımız yer 10.625. Ve tabii ki yarın trendimizin üzerine atmak olacağı için konu 10.670 seviyeleri diyebiliriz. Brent ve VIX'te herhangi bir sorun yok. Gayet güzeller. Yurt dışı pozitif, yatay pozitif diyebiliriz aslında. Bu şekilde devam ediyor. Altın bir dün dinlendi, bugün yeniden bir hareket yaptı. Yani burada artık dediğim gibi yine söylüyorum, 57.40'a gelirse satarım, 53.84'ü kırarsa yine satarım. Son parçanızı bence bu şekilde değerlendirmeye çalışın diyorum ben. Evet, bugün aslında hani tıklamayacaktım ama tıklamış bulundum. Bugün bizim listemizde yer alan ve fiyatının gelmesini beklediğimiz bir diğer hissemiz Berkosan'dı. 8.51'de bize indikatörümüz uygun maliyetler istersen yaratabilirsin demişti. Ve %7,5'luk bir geri çekilmeyle bugün 8.43'e kadar geldi. Burayı da eğer alım yönünde değerlendiren arkadaşlar varsa şu anda ellerine 4 tane uzun periyotta en az 1,5-2 ay taşıyacakları portföyde kağıtlar tutmuş oldular. Bu şekilde de takip edebilmeye de çalışacağız bizler de diyelim. Evet, Suwen'den %1.45'lik bir hareket geldi bugün. 10.49'dan günü tamamladık. Burada 10.62'lik bir direncimiz vardı ki oradan döndük. 10.61'den satış yedi. 10.30'un üzerinde kalabildi. Birinci, ikinci gün olarak burada kapattık. Bakalım ilk defa 3 gün alttan gelerek birinci, ikinci ve üçüncü yeşili yapabilecek miyiz? Yarın çok önemli bence Suwen için. Yarın bir şey ya yeniden başlamalı ya da her şey yeniden başa sarılacağı bir gün olacak. Yani başa sarılmak ne demek? Gidip şöyle yeniden buralarda oyalanıp bir daha denemeler yapmaya çalışacağı gün olacak.
Yarın bir yeşil kapanış, açtığımız yerin üzerinde kapanış, biraz sert böyle dolu dolu bir kapanış gelirse Suwen'de hareketler belki artık biraz daha nizamiyete oturabilir. Ama onun dışında yeniden bu sistem bu şekilde testereye devam edecektir. Direnç olarak ne diyeceğiz? 10.62, 10.69, onun sonrasında eğer önümüzden daha sert bir hareket olacaksa 11.25 şu testerenin yukarısındaki bandı ve aynı zamanda tabii ki 233 günlük hareket ortalamayı da geçmemiz gerekiyor. Bundan dolayı buraları direnç olarak konuşabiliriz. Destek seviyemiz de hani 10.30 tutmazsa bizi aşağıda zaten biliyorsunuz 10 TL bandındaki desteğimiz var. Buraları da savunmaya çalışacağız diyelim sizlerle birlikte. Evet, durumlar bu şekilde. Bugün viop akşam seansı pozitif kapatabilir. Hani yarın faiz indirim haberi gelebileceği için hani bir gazla böyle alabilirler. O yüzden hani çok da güvenmeyin derim ben bugünkü yükseliş için. Yükseliş olursa, yani pozitif tarafta bir kapanış gelirse. Çünkü olağandır. Yarınki gündem dolayısıyla böyle bir alım gelebilir. Gayet normal karşılanacaktır. Yarın için biz hep ben uyarıyorum, uyarmaya çalışıyorum. Lütfen sakin olun. Yani faiz indirim günlerini ilk defa yaşamıyorsunuzdur ya da faiz kararı günlerini. Burada pozisyonlanmak için kendilerini ayarlayacak kurumlar mecburen aşağı yönlü ya da yukarı yönlü alımlar veya satışlar için, short veya longlar için diyelim daha doğrusu. O yüzden burada sert hareketler olabilir. Yani bir anda örneğin endeks %1'deyken 200 baz puan indirim geldi denir, bir anda eksiye gelebilir, bir anda bir daha yüzde artı 2'ye gidebilir. Yani bunları yaşıyoruz. O yüzden panik yapmayın. Çok kısa vade gün içinde böyle hani saat nasıl diyeyim 1-1.30'dan sonra hani 10-15 dakikalık periyotlarda, 20 dakikalık periyotlarda çok pozisyon açmamaya çalışın. Çünkü orada çok sert hareketler yaratabilir size bir saat içinde hemen. O yüzden sabah ve akşam birbirinden çok bağımsız, hani farklı yönlere götürebilir piyasayı. O yüzden bence benim tavsiyem, eğer tabii ki metinde de böyle farklı güzel açıklamalar gelirse ve siz de elinizde şu anda nakitteyseniz, full nakitteyseniz, hani bir mal toplamak istiyorsanız bence en azından bir kararın açıklanmasını bekleyin derim ben. Çok da acele etmeyin. Ama akşam kapanışı artık tabii ki önemli olacak. Akşamki kapanışa göre de tabii ki biz gelip burada değerlendirmelerimizi yapmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım artık bunları yaşamadan böyle yukarılara giderken rahat rahat, içimizin gönlümüzün rahat olduğu, ya bu piyasa buradan dönse de düzeltir en fazla diyeceğimiz günler yaşayalım inşallah. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diliyorum.